Dikdörtgen biçimindeki 2 üzeri 6 tane kağıt aşağıdaki gibi köşeleri çakışacak biçimde üst üste konuluyor. Üst üste konulan tüm kağıtlar yukarıdaki gibi ortadan ikiye katlanıyor. Elde edilen katlanmış kağıtlar tam ortadan zımbalanarak bir not defteri elde ediliyor. Son olarak not defterinin tüm sayfalarına en dıştaki sayfadan başlanarak 1, 2, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 şeklinde sırasıyla 2'nin doğal sayı kuvvetlerinden biri sayfa numarası olarak veriliyor. Buna göre not defterinin tam ortasındaki kağıdın 4 sayfasına verilen sayfa numaralarının çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Evet gençler, şimdi çok dikkat gerektiren sağlam bir soru var karşımızda. Şimdi burada bu numaralar neye veriliyor? Sayfalara veriliyor. Dolayısıyla bizim önce odaklanmamız gereken şey sayfa sayısı. Yani bu not defterinde kaç tane sayfa var bunu hesaplamamız lazım. Şimdi biz bir tane kağıdı aldığımızda şuraya çizelim dikdörtgen şeklinde. Bunu ortadan ikiye katladığımızda bunun üzerinde kaç tane sayfa olur? İki tane önde var, iki tane de arka var. Dolayısıyla iki önde iki arkada her bir yaprakta 4 tane sayfa bulunuyor arkadaşlar. Peki bizim kaç tane kağıdımız vardı? 2 üzeri 6 tane kağıdımız var ve her birinden 4 sayfa elde ediyorsak toplam sayfa sayısını bulmak için 2 üzeri 6 ile 4'ü çarpmamız lazım. 4 de zaten 2'nin ikinci kuvvetidir. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarız ve 2 üzeri 8 olarak buluruz. 2 üzeri 8'in değeri kaç? 2'nin 8. kuvveti 256'dır. Yani bu not defteri arkadaşlar 256 sayfadan oluşuyor. Şimdi ve biz bunu katladığımız için ortadan 256 sayfanın yarısı sol tarafta, yarısı da sağ tarafta olur. O zaman 256'yı 2'ye bölersek 256'nın yarısı o da 128'dir. Yani 128 sayfa sol tarafta, 128 sayfa sağ tarafta. Şimdi sol tarafa geçelim. Bizim için önemli olan bu sol taraftaki 128. Burada en arka birinci sayfa ta buranın arkasından şuradan başlıyor. Sayfalar ilk başta kendi sıra numarası 1. 2. 3. 4. şeklinde gidiyor. Burada 128 sayfanın son sayfası şu gördüğümüz sayfadır arkadaşlar. Şurası. Şöyle yıldız koyayım. Bu yıldız koyduğum sayfa bizim gördüğümüz sol taraf 128 sayfanın sonuncu sayfasıdır. Yani buranın kendi sırası 128. Ancak biz bu sayfa numarasına 128 vermiyoruz. Şimdi şuraya bir dikkat edelim. Bakın.
Şimdi birinci sayfaya 1 verilmiş. Tamam, güzel. İkinci sayfaya 2 verilmiş. Güzel. Ancak üçüncü sayfaya bakın 2'nin ikinci kuvveti. Dördüncü sayfaya 2'nin üçüncü kuvveti verilmiş. Yani burada aslında şöyle oluyor. Hatta diğerlerini de yazalım. 1, 1 de 2'nin kuvvetidir. 2'nin sıfırıncı kuvveti, 2'nin birinci kuvveti şeklinde gidiyor. Sayfa numarası 1, 2, 3, 4 diye gidiyor normal sıra numarası. Ancak üzerine yazdığımız numara arkadaşlar 2'nin kuvveti. Ne yapıyoruz? Mesela 4. sayfaya 2'nin 3. kuvvetini yazıyoruz. Yani kuvvetimiz bu sayfa numarasının aslında bir eksiği oluyor. Yazdığımız şey o. Dolayısıyla buradaki 128. sayfaya biz 2'nin 128'in bir eksiğini yani 127'yi vermeliyiz kuvvet olarak. Yani buraya yazacağımız numara 2 üzeri 127 oluyor arkadaşlar. Bu yaprağın bir arkasında, yani bunu sağa doğru açtığımızda bunun bir arkasındaki bir önceki sayfada 2 üzeri 126 olur. Aynı şekilde sağ tarafa geçersem 2 üzeri 127'den sonraki sayfaya 2 üzeri 128 yazarız. Bunun arkasındaki bir sonraki sayfaya da 2 üzeri 129'u yazarız. İşte bu en öndeki, yani defterin tam ortasında bu gördüğümüz yaprağın sayfaları 2 üzeri 126, 2 üzeri 127, 2 üzeri 128 ve 2 üzeri 129 oluyor arkadaşlar. Şimdi soruda bunları ne yapmamız isteniyor? Çarpmamız isteniyor. Yani 2 üzeri 126, 2 üzeri 127, 2 üzeri 128, 2 üzeri 129. Bunları çarpacağız. Burada tabanlarımız aynı 2. Kuvvetleri toplayacağız. 127, 126, 127, 128 ve 129'u topladığımızda burası 510 yapar arkadaşlar. 2 üzeri 510 da şıklarda gizlenmiş B şıkkında var. Çünkü buradaki 4 sayısını 2'nin ikinci kuvveti şeklinde yazıp 255'i de aldığımızda 2 ile 255 çarpıldığında 2 üzeri 510 olduğunu görebiliriz.